La.
Ne yapıyorsun sen?
Da.
Erdem ceviz topluyor. Evet ama dikkat et. Dikkatli ol anneciğim. Oradakileri toplayacaksın anneciğim. Erdem ceviz topluyor. Erdem, bana bakar mısın? Ne yapıyorsun sen? Ceviz mi topluyorsun annem? Bakayım cevizlere. <gasps> Ne kadar güzel. Yeşil ceviz. Değil mi anneciğim? Kabukları var bu cevizlerin. Evet, kabukları var. Yeşil kabukları var. Buraya mı koyuyorsun? Bunların hepsini Erdem topladı. El arabasına koy anneciğim önce. Tamam mı? Olur mu? Hadi topla oradakileri. Erdem bak, yaprakların arasında bir sürü ceviz var anneciğim. Gördün mü sen yaprakların arasındakileri? Çok. Evet. Hadi bir tane daha kopar, ceviz kopar. Nereden koparacaksın? Bak orada var, gördün mü? Bak orada anneciğim. Ne kadar çok ceviz var burada. Evet. Ağaçtan ceviz topluyoruz. Orada da var. Onları el arabasına koy anneciğim, olur mu? Bak el araban burada seni bekliyor. Cevizleri ona koy. Tamam mı? Koy oraya. Koy anneciğim. Ona koy, daha sonra buna koyacağız. Aa, öyle mi yapacaksın? Buraya mı toplayacaksın? Tamam, topla. Bak burada da var. Orada ne var? Orada da elma. Elma var değil mi annem orada da? Evet. Bak cevizleri ama burada bekliyor seni. Niye toplamıyorsun? Şimdi ben koparacağım bu cevizlerden. Burada bir tane gördüm. Bakar mısınız? Çok güzel. Kabuğu soyulmamış bunun. Kabuklu bir ceviz bu. Çok güzel. Erdem'in el arabasına koyayım ben bunu. Bir tane daha toplayayım. Nereden bulayım? Buradan bulayım. Buldum. Erdem bak. Üç tane. Üç tane. Gördün mü? Üç tane. Sen ne yapıyorsun? Onlar ne? Elma mı? Aa. Erdem elma toplamış. <laughs> Ben de Erdem'e ceviz topladım. Erdem'in el arabasına koyuyorum. Koydum. Şimdi buradan da toplayayım. Erdem bak bir sürü topladım anneciğim. Bir tane daha koydum. Ne kadar güzel annem. Bak üç tane Erdem. Üçlü. Burada da üç tane. Bu da üçlü. Sen ne yapıyorsun? Sen elma mı topluyorsun? Erdem de elma toplamış, ceviz toplamış. Bu kovanın hepsini Erdem topladı.
Evet. Nereden koparıyorsun elmaları? Buradan mı? Evet. Buradaki elmaları koparmış Erdem. Topla anne, Erdem. Topla. O yere mi düşmüş?
Aa.
Yere düşmüş o. Evet. Burada da elmalar var. Kovaya mı atıyorsun? Ceviz toplamayacak mısın artık? Tamam peki, sen bilirsin. Elma mı toplayacaksın? Elma topluyor Erdem. Bak şuradakileri toplayalım. Onları mı toplayacaksın? Tamam. Bak yukarıdaki ağaçtan topla Erdem. Bak şuradakileri topla anneciğim. Öbür ağacı toplayalım. Bunu mu toplayacaksın? Elmaları kopardı. Bir sürü elma topladı Erdem. Topla anneciğim. Aferin sana. Onları ne yapacaksın Erdem? Yiyecek misin? Evet. Yiyecekmiş Erdem onları. Bak şu diğer ağaçta daha çok var. Ona gidelim mi onun yanına? Öbür ağaca gidelim mi anneciğim? Buradan mı toplayacaksın? Tamam. Elma topluyoruz. Aferin sana. Yiyecek misin onları? Evet. Kovaya toplamış. Bakayım ne kadar toplamışsın. Ne kadar çok toplamışsın. Bir sürü olmuş. Kopar anneciğim oradan. Evet. Aferin sana. Erdem bu elmalar hangi renk?
Ay.
Kırmızı, red. Onları alabilecek misin?
Evet.
Tamam al bakayım ya. Kopar hepsini. Aferin sana. Ay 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 ay. O çok yüksekti anneciğim. Bak şu öbür ağaçtakiler altta anneciğim. Onu toplayalım. Kovanı getireyim mi sana? Gel bak. Kovayı götürüyorum bak. Şuradakileri toplayalım. Bak bu ağaçta daha çok var. Gördün mü Erdem? Şu ağacı gördün mü? Burada. Ne topladın sen? Bakayım göster. Hii, ne kadar güzel bir sürü. Evet oradakileri topla anneciğim. Aferin sana. Elma topluyoruz. Evet. Bunların hepsini Erdem nasıl yiyeceksin Erdem? Ham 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 yiyecek. Kırmızı elma. Evet. Aferin sana annem.
Kaç tane topladın peki? Anneciğim o bozulmuş. Onu alma eline. At onu. Bozulmuş. O daha önce düşmüş yere bozulmuş. Evet, onlar da yere düşmüş, bozulmuş onlar. Sen sadece ağaçtakileri kopar, tamam mı? Aferin sana. Bak bakayım bana, göster elmalarını. Elmaları göster. Çok güzel. Bir sürü ağaçta ne kadar çok var değil mi annem? Buradakiler çok yüksekti anneciğim. Sen öbür ağaçtan toplasan annem. Buradakiler çok yüksek. Bak, koparamadın, çok zorlandın. Ama şuradaki ağaçtakiler çok alçak. Topladın mı? Aferin. Erdem bay bay yap anne. Erdem bay bay de. Bay bay de. Bay bay. Görüşürüz.